Kapını çalacak iki kişi var. Biri aşk, biri kariyerinde ilgili. Olumlu haberler alacaksın. Maddi manevi kısmetin bollaşacak. Sıkışık ve zorluk yaşadığın günleri atlatacaksın. En sıkışık anında Allah sana yeni bir kapı açacak. Kahve falı sana birçok detay verecek. Kabulü için yoruma, aldım kabul ettim yazarak gerçekleşmesini destekle. Yeni açılımlar için takibe al, benimle etkileşimde bulunanlara niyetle. Kolektif açılımdır. Kişiye özel bakım için ulaşabilirsin. Sen veya ailenden birinin kariyerinde yükselişi görünüyor. Beklentisi cevabı olumlu sonuçlanacak. Adım adım hem hanendeki pozitif enerji yükselecek, hem de ailecek maddi manevi kısmetiniz açılacak. Sıkışık ve zorluk yaşadığın günleri atlatacaksın. Çünkü maddi yönden gelecek devamlılığı olan kısmetlerin var. Maddiyatta rahatlaman maneviyatını olumlu yönde etkileyeceği gibi, psikolojik ve ruhsal sıkıntılarını büyük ölçüde üzerinden atacaksın. Hanene yakın iki başlı yılan var. Bu düşmanının iki kişi olduğunu gösteriyor ve birbirleriyle ya çok yakınlar ya da senden yana işbirliği içerisindeler. Daha önce de sana, hanene zarar vermeye çalışmışlar. Fakat emellerine başarılı olamamışlar. Arkadaş ortamında, samimi bir ortamda ufak mütevazi bir kutlama görünüyor. Yüzünün güleceği yeni bir anı yaşayacaksın. Aşktan yana haberin eli kulağında, ne iyi ne kötü, orta hallice diyebilirim. Emin olunmayan, çok fazla kararsızlık yaşanan bir birliktelik görünüyor. Sıkışık olduğun, çıkış yolu aradığın ama işin içinden bir türlü çıkamadığın yansımış, sana görünen ertelenmiş bir yol var. Biraz daha aksasa da yoluna çıkacaksın. Hiçbir tehlike, kötü durum yok. Aksine ummadığın bir hediye alabilirsin. Geçmişte yaşadığın bir aldatılma, kandırılma, halen kalbinin kırıklığı ve buruk olduğunu yansıtmış. Yeni kişilere güvenmek konusunda zorluk yaşıyorsun. Güven senin için en başlarda geliyor. Sorunsuz birliktelik arayışın var. Sorunların azalacak.